Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Hayırlı bayramlar, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. İnşallah nice bayramlara hep birlikte sağlık, sıhhat ve huzurla ulaşmamız dileğiyle tekrardan hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum sevgili dostlarım. Biz de yıllardır klasik değişmeyen, gerçi her zaman mama veriyoruz lakin böyle bayramlarda arkadaşlar e, sene sonlarında yeni seneye geçerken gene kuşlarımıza programımız dahilinde bir mama hazırlıyoruz ve her bayram olduğu gibi arkadaşlar biz gene e, mama videomuzu ve sizlerden gelen istek doğrultusunda da e, klasik bir şekilde yapacağız. Bugün de gene e, kuşlarımıza bir bayram maması hazırlayacağız. Mamamızın e, ana maddesi arkadaşlar sadece havuçla pancar olacak ve içine diğer katacağımız malzemeler e, olacak sevgili dostlarım. Tekrardan bayramımızı enişten dileklerimle kutluyorum. Şimdi kameramı aşağıya doğru çevirip mamamızı yapmaya başlayalım sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Dediğim gibi ana malzememiz havuçla pancar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ana malzeme olarak havuçla pancar kullanacağız. Şimdi geçelim mamamızın asıl malzemelerini koymaya. Biz biliyorsunuz sevgili dostlarım, programımız dahilinde ne yapıyoruz? Mamalarımızı kullanıyoruz. Kullandığım mamayı soran arkadaşlarımız var. Ben her zaman olduğu gibi hem kendi mamama hem de sevgili dostlarım Petit Food mama kullanıyorum. Bugün e, mamamızın içerisinde kullanacağım mamanın arkadaşlar, mamamız gelişim maması olacak. Biliyorsunuz üç farklı e, mama çeşidi var. Gelişim, bakım ve arkadaşlar üretim maması. Şu şekilde bir iki ölçek kadar mamamı ekledim arkadaşlar ayrı bir kaba. Daha sonrasında kuru mamamızın içine benim şöyle beş gramlık bir ölçeğim var arkadaşlar. iki ölçek Hindistan cevizi. Bugün mamamızın içinde zerdeçal kullanacağız sevgili dostlarım. Bir ölçek şu şekilde zerdeçalımı koyuyorum. Şifa olsun canlara. Ve bugün gene sevgili dostlarım Kalsiyum ve e, D üç, fosfokalsiyum ve D üç arkadaşlar ekliyorum içerisine. Yine bir ölçek. Hemen ardından sevgili dostlarım şöyle kızıllarımızı mamamızın içine koyduk ve daha sonrasında yabani sağlık tohumumuz sevgili dostlarım şöyle içerisine koyuyorum. Gene yağlı tohumumuz arkadaşlar, sade yemimiz şu şekilde içerisine aspurumuzu koyduk. Bu taraf büyük, bu taraf arkadaşlar daha ufak. Koyduktan sonra son olarak da bugün arkadaşlar ne yapacağız? Kuş kumumuzu sevgili dostlar içerisine ekliyoruz malzemelerimizi. Hemen ardından şöyle katmış olduğumuz kuru malzemelerimizi şöyle bir harmanlıyoruz. Bugün de B vitamini ve biyotin günümüzdü. Kuşlarımıza geçtik. Suluklarında B vitamini ve biyotin takviyemiz var. Bu aralar sevgili dostlar çok sıklıkla üst solunum yolu rahatsızlığından kaynaklanan nefes almada zorluk, nefes alırken ses ve kuyrukta sallanma gibi e, sorunlarla karşılaşan arkadaşlarımız var. Gene buradan da belirtmek istiyorum. Solunum yolu rahatsızlıklarında doksisiklin etken maddeli, Doksimis olur, piyasadan kalktı Hiprodex olur arkadaşlar gibi ürünler kullanmanız gerekiyor. Kullanmadığınız takdirde bu iş daha da ilerleyecek ve astıma çevirecek ve işiniz de zorlaşacaktır. Solunum yolu hastalığı deyip de arkadaşlar geçmeyin. Gerçekten zor bir e, durumdur. Bilginiz olsun, ölüme kadar gider. Bu saydığım ürünleri bulamazsanız da doksisiklin etken maddeli olan muadil herhangi bir ilaç ile de tedavinizi uygulayabilirsiniz. Buradan bunu belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Çok e, soru geldi çünkü. Çoğu arkadaşımız, arkadaşımız kuşlarını kaybetmiş. O yüzden bunu da buradan bir ufak bir hatırlatma yapmak istedim. Evet sevgili dostlarım. Ne yaptık? Şu şekilde kuru malzemelerimizi hazırladık. Şöyle yapıyoruz. Ben çift mama yapıyorum arkadaşlar. Bunu da belki öbürüne koyarım. Şu şekilde güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Mamamızı Umarım iyi gözüküyordur. Evet arkadaşlar, bir bayrama daha ulaştık hep beraber. Umarım her şey daha iyi olur bundan sonra diyoruz. Tekrar tekrar bayramımızı da en içten dileklerimle videonun başında söylediğim gibi kutluyorum sevgili dostlarım. Ziyaretlerimizi yapacağız. Bugün sabah namazımızı kıldık, bayram namazımızı kıldık. Geldik hemen kuşlarımızın sularını dağıttık, mamalarını yapıyoruz sevgili dostlarım. Sonrasında da ne yapacağız? Ziyaretlerimizi gerçekleştirip biz gene kuşlarımızın başında olacağız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Evet, şu şekilde sevgili dostlar mamamızı karıştırdık. Görmüş olduğunuz gibi. Sıkıyoruz. Şu şekilde kıvamına çok dikkat edin sevgili dostlarım. Ne çok lapa ne çok kuru olacak, bilginiz olsun. Klasik mamamızı bayramlarda, yeni yıllarda, sene sonlarında gerçekleştiriyoruz. Ne zamandır da mama videosu çekmiyorduk. Mamamızı şöyle karıştırdık sevgili dostlar. Bir on dakika kadar mamamızı bu şekilde bekleteceğiz. Tekrar söylüyorum, mamamızın içinde bugün kırmızı pancar ve havuç ana madde olarak kullandık sebzelerimizden. Daha sonrasında içerisine yabani sağlık tohumu, soyulmuş kızıldarı, kuş kumu sevgili dostlar, kuru mamamızı ilave ettik. Aspur koyduk sevgili dostlarım. Ve zerdeçal, Hindistan cevizi, fosfokalsiyum D üç takviyemiz yapıldı ve bu şekilde mamamızı hazırlamış olduk sevgili dostlarım. Şimdi ne yapacağız? Bir on dakika kadar mamamızı bekleteceğiz sevgili dostlar. Daha sonrasında da kuşlarımıza servis edeceğiz. Şimdi bir on dakika bekletelim. Kaplarımıza dağıtalım. Daha sonrasında tekrardan buluşalım sevgili dostlar. Evet sevgili arkadaşlar. Ne yaptık? Mamalarımızı dağıttık. Kuşlarımız hemen afiyetle yemeye başladılar sevgili dostlar. Telefona yaklaştırınca sadece biraz çekiliyorlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle mama için birbirlerine posta koymaya devam ediyorlar arkadaşlar. Bu şekilde Burada da yavrularımız arkadaşlar. Jumbo yavrularımız. Burada biraz daha büyükleri. Hemen bu tarafta da gene jumbo dişilerimiz. Anaçlarımız burada. Burada elimde kalan son arkadaşlar yerli yavrular. Bunlar dişiler arkadaşlar. Şu anda üç aylık civarlarındalar. Hemen bu tarafta da gene bu şekilde. Burada da arkadaşlar bu yuvalık değişecek fakat değiştiremiyorum. Çünkü yavrularımız var içeride. Maşallah. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir bayram maması hazırladık ve bunu da sizlerle paylaştık. Umarım nice nice bayramlara iyi bir şekilde ulaşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Herkese hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum sevgili dostlar. Dostlar. Görüşmek dileğiyle.